Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. My Time at Portia'yı oynayacağız. Bu oyun arkadaşlar bugünden itibaren e, yarın saat akşam yediye kadar e, Epic Games Store'da bedava yükleyebileceğiniz bir oyun. Bu aralarda Epic Games Store bu sıralar e, her gün bedava bir oyun veriyor. O yüzden her gün bu saatlerde Epic Games Store'a baksanız iyi olur. Özellikle önümüzdeki günlerde e, zannedersem Jurassic Park Evolution'ı bedava verecek. Ama zannedersem son gün, yani ayın otuz birinde verecek. O yüzden sık sık bakın, size önerim budur. Onun dışında arkadaşlar e, oyun gördüğünüz gibi Türkçe. Türkçe dil seçimi var. Oyundan çok güzel. Zaten bedava olması zaten harika bir şey ve Türkçe dil olması o da onun cabası. Onun dışında arkadaşlar oyun e, gösterileri güzel olmasına rağmen bayağı küçük bir oyun. Yani altı gigabayt büyüklüğünde bir oyun. Bu da şu demek, eğer benim gibi saniyede e, dört megabayt yükleyebiliyorsanız, indirebiliyorsanız o zaman on beş dakika gibi kısa bir sürede bilgisayarınızda yükleyebilirsiniz. O yüzden hiç kaçırmayın bence ve hemen yükleyin. Şimdi tabi D L C'ler de var ama şu anda bizim için tabi pek bir anlamı yok. Şimdilik yeni bir oyuna başlayalım. Evet, ha, öncelikle e, birini mi yapıyoruz? Aslında hayır. Şans eseri bizi birini versin. Bakalım. Tamam. Hop. İptal et. Hadi ama. Kendim seçim daha kısa sürecek galiba. Ha, her neyse, bu güzel işte. İsmini bir de değiştirelim. Güncel olsun. Ama e, tabii siz bilmeniz gereken şey. E, şimdi ben acelelerin hani oyuna girmek için yapacağım bunu ama görmüş olduğunuz gibi siz her şeyini, cinsiyetinden tutun saçlarına, bıyıklarına kadar her şeyini e, yapabiliyorsunuz. Ben hemen doğrulayayım. Doğum gününü bile, aa güzel, pazartesi günü olsun. Ya da şunlar ne? Bu işaretler ne anlama geliyor? Bunları yaptığım zaman acaba bir ekstra bir şey mi alıyoruz? on ikisi olsun. Doğrulayayım. Tamam, doğruladım. Evet, görüntüsü bana e, neydi şu e, Nintendo oyunu vardı, Switch. Animal Crossing'i anımsatıyor. Aynen işte. Ona benzer bir oyun. Ona da yani böyle bir çiftçilik yaptığınız bir oyun. Ha, güzel bir şeye benziyor. Evet. Biraz Zelda'ya da benzetmişler. Aa, Portia'ya yaklaşıyoruz. Vay be, muhteşem görünüyor. Arada ne yapacaksın? Harabeye mi dolaşacaksın? Aynen öyle bir fikrim var. Arada bir böyle senin gibi her zaman macera arayan tipler gelir buraya. Gençlik gibisi yok. Aynen, gençlik iyi bir şey. Aslanım benim. Eh, sana bol şans diliyorum genç adam. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar, evet, adamıza geldik.
Oo. My Time at Portia. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar tekrar. Bu arada e, abone olmayı, yorum yazmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Presley, hey güncel! Presley ile tanış. Tanışıldı, tamam. Çok güzel. Presley, nasılsın? Seni tekrar görmek güzel. Umarım güzel bir yolculuk geçirmişsindir. Bana Rock'tandı, değil mi? Orası boya, baya uzak. Evet. Her neyse, sana atölyene kadar eşlik etmek için buradayım. Yani eğer beni takip edersen hemen soracaklar. Nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Babamı çok fazla tanıma fırsatım olmamıştı. Babam Portia'ya yıllar önce terk edildiğinden beri orada kimse çalışmıyor. O çok iyi bir arkadaştı. Evet. Hmm. Şimdi evet, fareyle yönlendiriyoruz. Yani e, etrafımıza bakıyoruz ve V A S D ile de hareket ediyoruz. Ok işaretleriyle hareket edemiyoruz. Hayır. Neyse, o da iyi. Zaten e, shooter oynayanları bilir zaten. Hani shooter oyunlarıyla aynı şekilde hareket ediliyor. Şimdi ne oldu? İşte geldik. Burası senin atölyen. Vay be, atölyemiz. Biraz yıpranmış ve aşınmış elbette. Ne düşünüyorsun? Ha, onu okuyamadım. Şimdi o zaman işte sana babanın bıraktığı mektup. Benden. Sen bu evi gördüğünde bunu sana vermemi istemişti. Hmm, güncel. Sen bu mektubu okuyorken ben çoktan dünyanın öbür tarafında olmuş olacağım. Bunun için üzgünüm. Benim olmamı istediğin baba figürü olamadığım için üzgünüm. Her şey bir anda oldu. Bu yüzden sana ne olduğunu anlatacak ya da seninle nasıl ilgilenebileceğimi düşünecek kadar zamanım olmadı. Sonra bu atölye aklıma geldi. Şimdilik çok bir şeymiş gibi görünmese, görünmeyebilir. Ama burası seni yağmurdan ve rüzgardan koruyacak. Atölyede nasıl bir şeyler ürettiğimi detaylı şekilde anlatan atölye rehberimi de orada bırakacağım. Gerisi sana kalmış. Elinden gelenin en iyisini yap ve güzel bir hayat yaşa. Sen her zaman benim için gurur kaynağı olacaksın, baban. Ha, iyi. İşte babanın atölye rehberi. Acele etme. Yarın Porto Ticaret Loncası da loncasına gel. Peach Plaza'nın yakınlarında bir yer. Bulamaman imkansız. İyi, tamam. Presley, sağ ol. Her ne kadar sana hemen bir inşaat lisansı vermek istesem de kendini birkaç test ile kanıtlamalısın. Yani bunu bekliyordum. Anlaşıldı, yarın. Her neyse.
Ben seni rahat bırakayım. Biraz dinlen. Güle güle Presley. Yardımların için sağ ol. Evet, yardımların için sağ ol Presley. Şimdi ikinci gün. O tabi sabahın beşinde uyanıyoruz değil mi? Uyan. E'ye mi basmamız lazım? Hadi. Of, başım ağrıyor. Tüm bu çatlaklardan gelen rüzgar yüzünden bir türlü uyuyamadım. Ki bu da ilk görevimiz geri abi. Ee, bu arada e, space yazıyor devam etmek için ama farenin sağ, e, sol tuşuyla yapıyoruz devamı. Şimdi. Ha, zıpla. İşte bu. So, tamam, zıpla. Koş. Hop. Tamam. Tamam, çok güzel. Bunları biliyoruz. Ha. Ha, düzeltmek için o ne? Dövüşebiliyoruz. Ha. Düzelt bakalım. Ha, yeni bir tahta ihtiyacımız var. Tahtamız var mı? Şey git. Ee, aç bakayım. Şimdi arkadaşlar, e, en önemli şey yolunuza gelen her şeyi toplamak. Evet, önünüze çıkan her şeyi toplayacaksınız. Montaj istasyonu. Aa, burası atölyemiz. Burada üretebiliyoruz. Ama şimdi e, Presley'in yanına gidelim öncelikle. Haritamız var mı? Ah, biri bize doğru geliyor. Buyur, ben de sana doğru koşuyorum. Liva. Ha, yok. Bana mı koşuyoruz zannettim. Ha, burada posta kutumuz var. Nereden? Portia Times. Merhaba yeni abonemiz. Aslında okumama gerek yok ya. Sonuçta Türkçe. E, okumak isterseniz e, durdurur okutursunuz. Tamam mı? Kapatıyorum. E, şey alışkanlığından gelen bir şey. Türkçe, e, birçok Türkçe olmayan oyunları oynadığım için ve Türkçe çevirdiğim için. Aa, işte odun. Taş. Eli bakın. Yolumuzda önümüzde ne çıkarsa topluyoruz arkadaşlar. Şimdi biz ee, harita yok mu ya? Aa, var işte, aşağıda varmış. Hay aksi, sağ aşağıda. Şimdi gözüme çarptı. Topla. Ne varsa topla. Ha, şurada bir... Ha, koşabiliyoruz ama belli bir süre sadece. Yalnız ben sesini mi şey yapmamışım? Hmm. Sesin, aa, sesi ben de diyorum bu ses niye yok? Tamam işte şimdi ses. Hay aksi ya.
Evet, koşalım. Oo, güzelmiş. Alışveriş yerleri. Evet, şöyle bir e, Avrupa ülkesi şeyini benzetmişler şu merkezine daha doğrusu. Burası mıydı gitmemiz gereken yer? Yani bir Amerikan köyü, e, bir e, Avrupa köyü haberi var.
Nice to see you. How are you settling in?
Avrupa köyü e, şeyini anımsatıyordu. Aa, güncel. Seni görmek güzel. Nasıl? İyice alışabildin mi buraya? Alıştım tabii canım. Niye alışamıyorum? Ha, burada seçeneklerimiz var. Tamam. Çok iyi alıştım. Alışıyorum. Daha dur, daha dün geldim ya. Neye alışacağım? Durum pek iyi değil. Aa, alışıyorum diyeyim.
Good, good.
Güzel güzel.
Let me introduce you to the Commerce Guild.
Sana ticaret loncasını tanıtmama izin ver.
We're the organization that orchestrates trade across the entire Free Cities region.
Biz tüm özgür şehirler bölgesinde ticareti düzenleyen bir organizasyonuz.
This is the Portia branch.
Burası Portia şubesi.
We're pretty busy throughout the year.
Yıl boyunca epey meşgul oluyoruz.
Now then, let me give you your builder test.
O zaman sana inşaatçı testini vereyim.
This is pretty easy.
Kolay bir şey zaten.
Make an axe and pickaxe and bring them to me.
Bana bir balta ve bir kazma yapar getirir.
You need to have wood and stones to make these.
Bunları üretmek için tahtaya ve taşa ihtiyacın olacak.
You can gather them on your own or buy them from the Total Tools in Central Square.
Bu materyalleri kendin toplayabilirsin. Ya da şehir merkezinde has aletçiden satın alabilirsin.
After you have the raw materials, you need to craft the items on a work table.
Materyalleri bulduktan sonra bunları bir çalışma masasında birleştirmen gerekecek.
I saw your pa's old one in your yard, so check and see if that still works.
Bahçende babanın eski çalışma masasını görmüştüm. Bak bakalım o çalışıyormuştur. Çalışıyor muymuş? Aa, çalışıyor muymuş? Aa, tamam. Tamam. İlk görevimizi aldık. Tekrar geri gidelim. Ne satın alacağız ya? Biz etrafta toplarız. Buraya gelirken zaten birkaç malzeme toplamıştık arkadaşlar. Çok önemli ya. Etrafta ne varsa toplayın. Şimdi geri giderken bakalım önümüze neler çıkacak. Biraz zıpla oynaya, zıplaya atlaya atlaya koşalım. Başkasının tarlasına girdik ama herhalde bize bir şey demez. Bununla vay. Belki burada bir şeyler buluruz diye o, o, girdim ama merkeze de yakınmışız bu arada. Ama fare çok hassas ya. Farenin hassaslığını biraz şey yapayım. Ee, oyun. Kamera hassaslığı biraz düşüreyim. Şöyle. Ha, iyi, daha iyi gibi. Şimdi arkadaşlar. Montaj istasyonu. Eşya kataloğu tamam. Aha.
Evet. İşte burada yapabileceğimiz eşyalar var. Tabi bazı şeyleri öğrenmemiz gerekiyor. Ve işte atölyemiz burası, masamız. He. Antrenman kılıcı. Tamam. Ama bizden basit balta istemişti değil mi? Ee, beş tane odun lazım ve sekiz tane taş. O zaman önce biraz toplayalım. Bu arkadaşlar aldığımız görevlerin zaman limiti var. Bakarsanız e, menüye görecek olursunuz. Şimdi neye basıyoruz? Evet, M'ye basınca görevleri görebiliyoruz. İşe, inşaatçı testi. Basit balta ve kazma yap ve inşaatçı testini geçmek için bunları press diye göster. Hı hı. Tamam, basit balta ve bir kazma. Tamam. Bunlar da ödüller. İlişkimizi düzeltiyor. Evet. Bu da şu demek, eğer ama bunda zaman şu anda limiti yok ama bir sonraki görevlerde zaman limiti olacakmış arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun. Atölye rehberi, tamam, görevler. Tamam. Evet, M'ye basınca e, yani hem haritaya hem de o opsiyonlara girebiliyoruz. Şimdi toplayalım arkadaşlar. Hadi ama etrafımızda, ha, şurada bir sürü taş var aslında. Onları alabilirim. Yolumuzun üstünde. Şu mesela ne? Tamam, taş, üç tane taş oldu. Şunu alabilirim. Bunlar çok büyük abi. Evet, işte şu da mı çok büyük? Yeterince taş topladık galiba. Taşımız yeterince var ama bize odun lazım. Şurada bir şey parlıyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama toplayabileceğim bir şeyse topluyoruz. Arkadaşlar toplayabildiğimiz her şeyi topluyoruz. Çok önemli. Aa, hem yüzebilen hem de karada girebilen bir araç mı bu? Yetişeceğim. Yok, yetişmeyeceğim. Boş ver, onunla şimdi uğraşamam. Ha, şurada odun toplayabiliriz belki de şu şeylerin altında. Ağaçların altında. Ayrıca arkadaşlar yapmamız gerek. Oo, burada şeyler de var. Ha. Acaba bunlar bize görev mi veriyor? Toddy.
Hey, I'm Toddy.
Selam, ben Toddy.
You're the new builder, right?
Sen yeni inşaatçısın değil mi?
It's always nice to have more builders.
Daha fazla inşaatçının olması her zaman iyidir. Ha, kavga edebiliyoruz, hediye verebiliyoruz, sohbet edebiliyoruz. Şimdilik ayrılacağım arkadaşlar. Ama seçeneklerimiz güzel. Burada ha, çok güzel ya. Herkesle bir tür ilişkiye girebiliyoruz, konuşabiliyoruz. Zannedersem evlenme imkanı var. O da güzel ama arkadaşlar biz odun nerede toplayacağız? Bana odun lazım. Aa, şurada bir sürü ağaç var. Hadi bakalım.
Lama ha? Lama. Onları ne yapabiliyoruz? Yiyebiliyor muyuz? Eti mi lazım bize ya da şeyleri mi? Aha işte şurada. Ee, ha bu odun değilmiş, başka bir şeymiş bu. Ama neyse toplayalım arkadaşlar, ne varsa toplayalım. Yalnız bana odun lazım ya. Aa, bunlar böyle büyük oluyor muydu ya? Uğur böceği. Elinde odun var. Bunlarla dövüşüyoruz galiba. Hayır hayır, şu anda hiç dövüşecek durumda değilim. Bana odun lazım ya. Galiba bunları kesmek için baltaya ihtiyacımız var. Ama balta yapmak için de oduna ihtiyacımız var. Yani ya üç tane daha bulsam var ya. üç tane eksiğim var. Aa, şurada odun mu var? Hadi be, o kadar gittim. O kadar git sen, ondan sonra kapının önünde olsun. Aa, Allah'ım gerçekten ya, inanamıyorum. İşte arkadaşlar gördünüz mü? Yanlış taraf. Aa, orada da var. Ya gerçekten ya, bu <laughs> hiç olmadı. <laughs> Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Ama neyse. Neyse biz şimdi gidip hemen eşyalarımızı yapalım. Aa, şunu da toplayalım bari. Dediğim gibi yolumuzda gördüğümüz her şeyi topluyoruz. Şimdi arkadaşlar evet, e, üretmek için geldik masamıza ve ne üretiyoruz? Bir kazma. Üre Hadi doğrula. Üretiyorum. Ve bir tane basit basit balta dedim mi? Şimdi unuttum ha. İyi mi? Tekrar görevlere bakayım da. Aynen, basit balta. Bir tane de basit balta üretiyoruz hemen. Basit bir balta. Ürü. Nasıl? Ah. Toplamamız gerekiyor. Neyse gidip. Şimdi baltamız var. Taşları kırabiliyoruz. Hop. Aha. Aa, odun da verdi. Şunu da kırayım. O biraz daha büyük. Aa, bu çok büyük galiba. Leveli çok büyük. O yüzden kırayım. Ama şurada ufak taşlar var. Şş, bir saniye, sen nesin? Toplayalım. Aa, yükseldik. Evet. Bu da çok önemli arkadaşlar. Yükselmemiz çok önemli. Demek ki daha büyük taşlar için daha büyük kazmalara ihtiyacımız var. Şunları da toplayalım. Çok güzel bakın. İşte malzeme olunca o burada başka bir şey, maden çıktı. Mermer çıktı. O mermer de güzel, işimize yarar. Orada akşam olmak üzere hemen görevi bitirip şey yapalım. Şimdi basit baltamızı üretelim.
Yapma, hala tahtamız mı eksik ya? Şimdi arkadaşlar evet, e, odun da topladık biraz ama bir hata yaptım galiba arkadaşlar. Ben ilk bulduğum malzemeyle galiba direkt e, basit balta yapsaydım daha iyi olurdu. Çünkü o zaman e, hemen direkt e, yanımızdaki ağaçları kesebilirdik. Ve o kadar uzağa gitmemize gerek kalmazdı. Evet arkadaşlar, siz aklınızda bulunsun. İlk bulduğunuz malzemeyle öncelikle balta yapın. Ondan sonra zaten baltayla yaptıkta, balta yaptıktan sonra kolayca, kolayca e, ağaçları kesip diğer malzemeleri de e, daha rahat erişebilirsiniz. Hadi be. Kapalı mı saat sekizden sonra? Şimdi neyse, o zaman biz e, evimize gidip uyuyalım. Ya da ne uyuyacağız? Ama uyku da önemli arkadaşlar. Yani dinlenmeniz çok büyük önemli. Burada giysileriniz çok önemli. Giysilerinize dikkat edin. O gücünüzü arttırır, e, kondisyonu arttırır ki bu oyunda kondisyon da çok önemli arkadaşlar. Şimdi aslında e, yatmadan önce bir baltayı bir deneyelim. Şimdi e, tamam. Ağacın, bir ağacın yanına gideyim. Hayır, olmuyor mu? Neden? Hayır. Benim baltam baltam nerede? O diğer yaptığım şey nerede ya? Ha, basit baltam nerede? İyi de ben üretmedim mi ya? Evet, e, baltayı seçmemiz gerekiyormuş ya. O şimdi inventardaymış. Yine M'e basıp M'ye basıp inventara gelip onu seçmemiz gerekiyor. Ha, şurada mesela belirli e, düzeylerde şey yanımızda taşıyabiliyoruz. Ve fazlasını demek ki başka bir yerde saklıyoruz. Tamam. O zaman bunu da bildiğimize göre e, şimdi onu seçebiliriz. Şimdi o zaman ağaç avına çıkabiliriz hemen. Şurada başlayalım mesela. Yakınımızdaki ağaçları. İşte böyle çok daha çabuk olacaktır. Heh, otomatikmen topluyoruz. O güzel işte. Şunları da çalıları da yapabiliyor. Aynen. Şunları da odunu çevirebiliriz. Çok güzel. Çok güzel. Kaç tane oldu? Oo. İsterseniz arkadaşlar şimdi yatalım. Gelsenize. Hı.
Ha işte şuraya bir şeyler yapabiliyoruz ha. Mesela ne yapabiliyoruz? Şunu da keseyim de şurada biraz yer olsun. Bu yere ihtiyacımız olacak. Öncelikle neye ihtiyacımız var? Dur aman aman bunu kırmak yok. Öncelikle eşyalar koymak için. Ha, burada mobilyalar da çok önemli arkadaşlar. Mobilyalar çok önemli. Çünkü e, evinizde yaptığınız mobilyalar sizin e, durumunuzu da güçlendirecektir. Mesela e, kondisyonu ya da sağlığınızı yükseltecektir. Yani hayatta olduğu bir insanın kendisini evde ne kadar rahat hissederse o kadar mutlu ve e, başarılı olur, değil mi? Şimdi saklamak, ahşap depolama. Tamam. Şöyle bir depolama inşa edebiliyor muyuz? Üret. Üret. Tamam, çok güzel. Şimdi onu ne yapacağız arkadaşlar? Onu evimize koyacağız. Dışarıda şimdi boş boşuna yer kaplamayalım. Hem eve girmişken uyuruz da. Bu arada buraya inşaat... Ee, şu köşeye. Hemen şu köşeye. Şu köşeye hemen koyalım. Envanter. Ee, nasıl dışarı koyacağız? Ha, bırak. Doğrula. Tamam. Ee, nerede peki bu? Ya da şöyle mi yapmamız lazım? Peki bıraktığımız şeyler nereye gitti? Bıraktık. Bıraktığımız malzeme nereye gitti? İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar beraber öğreneceğiz bu oyunu. Şunu hadi bırak. Elinin üstünde bok taşıyor ya, bu ne? Ha, şeyime ne oldu benim? O kadar malzeme koydum onun içine. Aa, kayboldu. Kutum kayboldu. Ne saçmalık, neyse biraz daha yaparım. Şimdi ben bir tane de yaparım. Şimdi ben hallederim o işi. Ne, ne eksik? Oo, yirmi tane mi? yirmi tane mi? Yapma ya. Oo, işte yeterli kuvvet yok. Yeterli kuvvetimiz yok artık. yirmi tane oldu mu? Hayır. Neyse uyuyalım arkadaşlar. O zaman uyuyalım. Uyuyalım ve oyunu burada sonlandıralım şimdilik arkadaşlar. Evet. Evet, uyuyacağız arkadaşlar. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.